Yine
Tarkan,
Bir dakika.
başlama ya.
Tarkan'ınkini Tahmin.
İlk önce bir tahminleri alalım.
Tarkan'ınki bence ben o kadar elledim. Kesin ben benim fikrim ya Ken ya Chun-Li abi.
Tamam.
Başka Balrog olma ihtimali yok.
Şimdi Street Fighter Mysteries paket aldık.
Havada değil.
Arkasındaki karakterler de bunlar.
Sonra ver bakayım seninkini.
Elleyerek kendi karakterlerimizi bulmaya <laughs> çalışıyoruz. Bakalım hangimizinkine ne çıkacak.
Evet bakalım.
Kaan bakıyor şu an.
Elleniyor.
<laughs> Şu an elleniyor.
Ekspertiz raporu çıkarıyor.
Kesinlikle.
Allah'ım nerede bunun kafası nerede?
Çıtır hasarlı Dhalsim.
Ee, bu kiminki abi? Kiminkini yorumluyorsun?
Benimki. Şu an benimki.
Sonraki.
Sonra abi bu bence Ryu'ydu. Yani gerçi seninkini ellemedim ben. Ben Tarkan'ınkini elledim. Ve dedim ki ve ve dedim ki ya Ryu ya Chun-Li.
Ryu dedin adam da diyor ki Ryu olamaz diyor.
Abi bak duruşları birbirine benziyor o yüzden.
Benziyor evet.
Evet.
Adam da Ken diyor. Ya Ken ya Chun-Li diyor.
Ee, kendi güzel abi. Eli açık güzel bir karakter yani şimdi.
Abi ben kendi Ryu'yu isterim buradan zaten.
Benimkisi Chun-Li olabilir ya.
Bilmiyorum.
Açıkçası.
Ya benimkisi kesin Dhalsim gibi geliyor. Mistress çıkmazsa ayakları çünkü çapraz.
Chun-Li gibi geliyor bana.
Ben bilerek Dhalsim aldım. Kaan ne diyorsun? Ben de bakayım bir ona.
Kafan nerede lan? Kafası nerede ama? Kafasını bulamadım ki.
Benimki yüzde bir milyon Dhalsim çok anlaması kolay bir karakter diye. Dhalsim'i çektim ben.
Abi ben bunu hiç anlayamadım. Bana Chun-Li gibi geldi ama bilmiyorum.
Ta- bu son iki mi?
Ki bu anlaşılmıyor. Ben de anlayamadım bunu.
Evet. Bacağı, bacağı böyle bak bir ruyu var. Tamam mı? Bir bir ruyu var böyle.
Tamam.
Bir de Chun-Li var.
Evet. Ben de ikisi dedim sana.
Hı.
Böyle duruyor ama baldırları daha kalın gibi bilmiyorum.
Bir daha bakalım. Biz de bir
O
O zaman
elleyelim.
yüzden
Chun-Li.
Bence Mystery abi.
Bir elleyelim.
Komando karı çıkacak.
M- Mr. ne?
Eee
Kemi oğlum o.
Soru işareti değil.
Kemi amına. Kemi o.
ya Mystery işte. Mystery Gizemli kart ya.
Yani elliyoruz. Bakayım bir.
Ha.
Ha Mr. Dollar. Bilmiyorum. Bakayım bir.
Master.
Abi.
Monster Truck
Monster Truck.
Bir dakika.
Monster, Monster Truck kardeşim.
Ne
Bak.
Bak Chun-Li'nin bir bacağı havada ya.
gerçek ya? Evet.
Onu ç- anlayabilmek lazım aslında. Bir bacağı topuk gibi ama
Evet onu anlayamıyoruz. Anlayamadım ben de.
Chun-Li gibi ya. Bana sanki ayağı bac- şu ayak havada gibi geliyor.
Bana da ayak şey gibi geliyor. Şö şöyle gibi geliyor.
Evet bu Chun-Li olabilir.
Ama Ryu'nun da tam tersi ayağı öyle.
Tekrar Ryu dediğime bir bakayım. Ona Chun-Li dedim çünkü.
Bak bakalım.
Aynı Chun-Li çıkıyormuş ikinizin yine. <laughs> Abi benimki Dhalsim %100 Kaan.
İade
Yani Mister çıkmazsa Dhalsim o. Çünkü
iade ederim abi. Uğurlayıp geri veririm.
Benimkisi Ryu gibi bu arada ya. Ben Ryu diyorum bunu.
Ben benim kutumu ben bile seçmedim.
bu kim? Senin mi?
Benim evet.
Tarkan 2.
Ona Ken diyorlar. Rivayete göre bir de Chun-Li var.
Ken olabilir. Eli sanki biraz açık gibi geldi bana da şu an.
Evet. E- eli açık şu eli şöyle. Bir eli.
Evet evet.
Bakayım bir. Abi Chun-Li de öyle.
Chun-Li'nin de öyle.
<laughs> Aynen.
Şimdi öyle evet.
O yüzden dedim ya Chun-Li ya Ken dedim o yüzden.
Olabilir.
Balrog olamaz çok yukarıda.
Mistress'te ne var acaba? Yok yok Balrog olamaz. Bunun iki bacağının duruş şeyine göre şu ikisi duruyor. Yukarı doğru iniyorum. Bence bu Ken. Yüzde, yüzde bir milyon Ken'e döndüm şu an.
Hadi bakalım.
Sonder'inki daha çok Ryu gibi.
Ha bana da dersin ya.
Ryu ile Ken çıkarsa çok iyi olur size.
Evet.
Bu, bu yüzde yüz Dhalsim.
Aynen.
Seninki de Vega abi.
Evet.
Açalım beyler.
Hadi başla abi.
Evet ilkim.
Yüzde yüzden başla. Atakan açsın
İlkim.
Yüzde yüz
bence.
Yüzde yüz. Yüzde yüzler.
mü? Tamam.
Abi bu, bu gelmezse herkes dumur olacak
Yüzde yüzden. Kamerayı tut abi.
Bu
ve
Evet evet. O gelmezse her şey
gelmezse sıçtık beyler.
sıçtık herkes.
olabilir.
Sıçtığımızın resmidir amına koyayım.
Soner'e Blanka gelecek ya.
Dur bakalım. Bunun açılma şeyi nerede?
Hadi.
Aha.
Açtık.
Hadi.
Paketi açıyorum.
Oo. Oo, hadi bakalım. Oo.
Bak nereye bağlamışlar? Sen buraya diyorsun ki şey s- neydi?
Dhalsim'in
Oğlum herifler, herifler
Bıçak mı?
çubuğu diye.
cidden ne bağlamışlar.
Çubuk diyorsun. Oha.
O ne oğlum sen?
Tamam abi görelim artık.
Ah siktir.
Aa!
Chun-Li geldi.
Beyler patladık.
Aa!
Ab abiler sıçtığımızın resmidir.
Abi Blanka geldi.
Aa!
Ağır bayağı ha. Yine baksana demir abi. Çok güzel ama.
Oha ağır lan baya.
Ağır ama Chun-Li çıktı abi.
Demir.
Oha demir kaliteliymiş ha.
Kaliteli ama Chun-Li.
Chun-Li.
Sıçışa geldiğimizin
Abi patladık.
Aa!
resmidir beyler.
Bir de bak oradaki bacak. Abi bacak şeyi. Aa.
Biz nereye elledik abi onu?
Abi biz bunun götünü elledik. <laughs> Orada hata yaptık.
Hayır tamam.
Abi bu bacak nasıl bize ay aynı geldi lan?
Abi bak ben hayır aynı değil. Ee, şöyle bir bak bitişik
Ha bitişik geldi.
Eteğine mi şey yap?
eteğine dokunduk orada.
Eteğine dokunup bacak
Abi.
Eteğine dokunduk, bacak sandık ve şey
sandınız.
Çok fena sıçışa geldik
bak bunu bunun
Abi.
beyler.
bak bunun da bacağı biri önde biri arkada Dhalsim'deki gibi.
Çok fena sıçışa geldik beyler.
Ah abi.
Chun-Li de güzeldir neyse.
Neyse Soner'den devam edelim bence. Ben en
Ama bak güzel
Sonra
son açacağım.
yapmışlar. Demir falan bronz bronz.
Güzel. Kameraya da göster.
Bunu bir kaliteli bence.
Bayağı güzel. Kaliteliymiş lan.
Ben daha plastik bekliyordum.
O yüzden ben de plastik dandik bir şey bekliyordum. Bayağı iyiymiş.
Bir dakika netleştireyim bunu. Bence bayağı iyi. Avlamız neyse diyoruz. Şuraya koyuyoruz şimdi.
Neyse Atakan alır paso.
Neyse.
Yani Dhalsim Dhalsim'i bulmaya
Aga be deyip, aga be deyip. Bulana kadar hepsi Chun-Li çıkıyor.
Hep hep Chun-Li.
Dördümüzünki de.
Bu sefer Dhalsim
Bu sefer de mi Chun-Li deyip deyip.
Amazon'dan satarsın abi yapacak bir şey.
Hadi bakalım kim şimdi?
Ryu.
Gel Soner. Soner açsın abi.
Ryu diyoruz.
Ryu ya da Chun-Li dediğimizde bakalım ne çıkacak abi. Akuma falan çıkarsa seni boğarım ha öyle bir şey varsa ve çıkıyorsa. Hadi bakalım açtı paket.
Yere niye atıyorsun oğlum? Çöpe yere eve çöp atıyor ya.
Oo.
Adam yere çöp attı. Ama bu paket ne?
Oo.
Balrog. Oğlum bu bana gelseydi ben ağlardım, ağlardım, ağlardım.
Balrog çıktı abi. Bunu elleyip elleyip bunu çıkardık.
Vay be.
Balrog.
Balrog ya.
Bence güzel bu arada ama
Kötü değil.
Bu arada kaliteliymiş. Balrog da güzelmiş.
kaliteli abi. Bayağı beğendik.
Kaliteli ya.
Ben, ben söyleyeyim. Ben daha plastik falan bekliyordum.
Mike Tyson.
Tipi
Bu arada
Evet evet
benzemez diyordum.
bu Mike Tyson'dan esinlenmiş he.
bayağı iyi.
Seversin.
Ha, hadi iyisin sen borçlusun zaten.
İyisin.
Tamam
Seversin he.
Oğlum alakasız çıkıyor beyler.
Kaan açsın abi.
Senin senin.
Sen aç. Sen aç.
Senin oğlum böyle gidiyor sağ.
Sen aç. Sen aç. Vallahi sen aç.
Sağ Abi Balrog çıkarsa tamam mı?
Kaan ağlayacak vega çıkmayacak ağlayacak.
Bak buradan talon talon ace'i atarım ha.
Hadi bakalım beyler.
Ağlarım. E, özellikle ne çıkarsa Blanka çıkarsa gülerim ben de
Sana Blanka çıksa gülerim ya.
Hoş geldin baba.
gülerim.
Oğlum şunu ayakkabı geçelim.
Koy.
Ne yapıyoruz ya?
Aç bakalım.
Oğlum Zangief falan çıkmasın ama.
İyi şu şey aldık onu açıyoruz.
Aa bilmiyorum aç bakalım.
Mystery böyle oyuncak bir tane şey var. Belli olmayan bir şey.
Aha açtım vallahi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Allah'ım.
Oo.
Daha sırf hiçbirimiz bilemedik ya.
Evet.
Evet eli o kadar uzun olan bakalım kim çıkacak abi.
Aa
Ne?
Oo, Vega
Vega!
Vega.
geldi.
Tek bildiğimiz ve tek çaktığımız kişi Vega
Vega!
Vallahi Vega geldi.
geldi abi.
Vega!
Helal olsun.
Bu adam elliyor abi.
Helal olsun. İyi bildik. Abi
Helal olsun.
Bu adam elliyor.
o adam belli, o adam belli ya yani.
Elledik abi.
Eli garipmiş ama güzel.
Helal olsun.
Abi eli o kadar uzun başka yok çünkü bu kadar.
Aynen. Ya Mysteries çıkacaktı dedik.
Burada çıkalım. Helal olsun abi.
Biz bacaktan algılamaya şey yapıp sıçtık ya orada.
E, aynen öyle.
Olsun.
Vega.
Bayağı iyiymiş bak saçı falan da. Oğlum bu ağır la.
Evet, ağır ağır.
Bayağı iyi ya. Daha ne olsun abi. Bu zoomlayamıyorum bunu.
Hadi Blanka geliyor.
Durun beyler.
Buna vallahi Ken dediniz. Ee, CHUN-LI dedin.
Ken dedim veya CHUN-LI dedim. CHUN-LI olma ihtimali yok bence şu bu saatten sonra.
CHUN-LI, Ryu falan dedik.
Hadi bakalım ne çıkacak.
Ryu da olabilir bu arada.
Bence bayağı da bayağı iyiymiş bu ya.
Bu kadar bilemediysek.
Bronz altında ne yazıyor? Bir şey yok. Güzel, güzel.
Hadi.
Son kaldı.
Açıyorum abi.
Son kaldı abiler.
Aynı çıkmaz.
Hop.
Hadi bakalım paketimizde.
Ken!
Gelme
Ya.
Ne dedim?
adam bildi ya. Adam bildi ya.
Ken geldi.
Adam elden bildi abi.
Parlak bir de Ken he.
Parlak Ken.
Vay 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 vay.
Buradan abicime selamlar.
<laughs> Varsa alayım falan diyordu.
Buradan selamlar.
Bence iyi lan. Kendi iyi.
Ken de güzelmiş abi.
Bayağı da ağır bunlar. Bayağı hoş.
Bayağı da ağır abi.
Şuraya koyalım. <laughs> Bayağı ağır ve hoş. Seninkinin rengi de siyah abi.
Kağıtta mıymış bu?
<laughs> Alt taraf alt tarafta siyah çekmişler.
Aa, tam siyah.
Vay anasını be.
Dolma kalitesi falan filan.
Sana söyleyeyim mi? CHUN-LI bence aradaki en kalitelisi. ha.
Böyle bir çektik.
Peki gizemli olanlar ne acaba?
Aa internetten bakmak lazım. Böyle de videoyu kapatıyor.